Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi size iyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta kendime yeni ev yaptım. Evet, şöyle göstereyim. Bir dakika, şuradan da çıksak. Evet arkadaşlar, hele o zengin gıcık olur. Evet arkadaşlar, şöyle bir ev yaptım. Arkadaşlar bugün at alacağım. Atımla gezeceğim. Tozacağım. Muhittin abiden gideceğim, at alacağım. At. Ben 32 elmasımı alayım da. Umarım 32 elmastır arkadaşlar. Neyse ben bir gideyim fiyatını sorayım. Bir elmasım burada bir dursun. Ben gideyim Enes bir fiyatımı sorayım geleyim. Muhittin abi. Muhittin abi. Muhittin abi. Atlar kaç lira? 32 elmas evladım, 32 32. Tamam Muhittin abi, özür dilerim, yanlışlıkla vurdum. Özrün kabul edildi evlat. 32 elmas. Tamam abi. Evet arkadaşlar, 32 elmas benim de tam tamına 32 elmasım var. Elmaslarımı atı harcayacağım. Muhittin abi, bu 32 elması nereye koyacağım? Evladım şu sağda bir tane sandık var, oraya koyabilirsin. Tamam Muhittin abi. Muhittin abi şuradaki at çok iyi duruyor, onu alacağım. Tamam evlat, al. Tamam, teşekkür ederim. Haydi aldım tasmayı da. Gidelim hadi kardeşim. Yavaş yavaş, oy oy oy. O lan vurma. Ay. Yavaş. Muhittin abi ben aldım gidiyorum. Tamam evlat. Oy, oy. Evet arkadaşlar, atımı getirdim eve. Sonunda geldi. 32 elmas da gitti. Yeni elmasları arayacağım. Madenlere gideceğim. Madenlere gideceğim. Evet, atım çok güzel. Ben biraz bu atımla geziye çıkacağım ha şimdi. Evet.
Benim atım zengininkisinden çok güzel arkadaşlar. Ya BİM'den bir şeyler alacağım da alamıyorum. Param yok. Eğer bir şeyler satabilirsem alırım. Aslında bir şeyler satabilirim. Evet satabilirim. Hemen evime gideyim. Arkadaşlar ben evimde şöyle bir yer yapmıştım. Bir şeyler satacağım ha bunlarla ben. Evimde böyle bir şeyler yapmıştım. Dur hemen kapılarımızı açalım. Şöyle bir şey yapmıştım arkadaşlar. Evime dur kapıyı kapatayım arkadaşlar. Buradan gelir dedim ki şuradan gene bir şeyler alırım buradan. Öyle bir şeyler dedim. At gitme at kaçır at. De. Arkadaşlar bakın ben bu evimde şöyle bir şey yapmıştım. Dedim ki bir şeyler satabileyim diye. Bence satarım ama bir şey neler satacağım? Aa, bir şeyler satabilirim gerçekten de arkadaşlar. Hemen şuradan gireyim. Atımı da evime koyayım hemen şöyle kapılarımızı da şöyle kapatayım. Aha. Şimdi ben gideyim eşya meşya toplayayım. Eşya toplayana kadar da arkadaşlar videoyu durduracağım. Ondan sonra videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar ya hiçbir şey bulamadım. Sadece çiçek mi buldum. Bu çiçekleri de dedim ki böyle kendime koyayım böyle yerlerime. Böyle dedim. Öyle dedim ki koyayım şöyle. Şöyle mesela. Dedim ki öyle koyayım arkadaşlar ama eşya bulacağım diye bir yer videoda. Her neyse ben şunları geleyim şuraya koyayım. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.